Eğer senin amacın aşkını anmaksa, Allah ile meşk etmekse bir adet yok. İstediğin kadar Allah de. Sorun yok. Ama sen bir hedefe ulaşmak istiyorsan, bir kilidi açmak istiyorsan, bir kapıyı aralamak istiyor isen bir anahtara ihtiyacın var.
Evet. Evet.
İşte esma o anahtar. O yüzden anahtarı ve kapıyı iyi tanıman lazım. Hangi kapıyı açacağını bilmen lazım. İşte ya Mehmet Hoca'nın ağzından şöyle bir şey duymuştum bir gün. Bana dedi. İşte bana şu kadar esma verdi. 101 tane çek dedi. Al bak sen de çek dedim, patladım. Esma kişiye özeldir.
Kişiye özel, duruma özel.
Tabii o duruma ve kişiye özel olarak tertip edilir. Çünkü onun bir frekansı vardır. O bir frekans açığa çıkartır. O bir anahtardır. Açman gereken kapıya göre ona bir dişi vardır. O hazırlanır orada.
Birkaç tane örneklendirebilir misiniz Mehmet Bey?
Genel olarak burada da verebileceğim, herkese de söylediğim, burada da genel olarak verebileceğim bir esma tertibi yapmıştık.
Mesela az önce ne dedik? Hı.
Bunu geçen sene yapmıştık. Çok güzel bir aktı bu bilgi. Ya Fettah, Ya Alim, Ya Rezzak, Ya Kerim. Her gece 23'ten sonra 101 defa.